Video başladı. Dikkatle dinleyin. Ne oldu, ses duyamadınız mı? Evet dostlar, gördüğünüz gibi ses filan duyamadınız. Sadece zincirin dönme sesi, o da hafif bir tıkırtı şeklinde. Gayet normal. Sizlere bisikletten gelen seslerin en yoğun olabileceği şartlarda sesi dinletmeye çalıştım. Yani yokuş çıkarken ve dik bir yokuş çıkarken aynı zamanda çok sessiz bir ortamda bunu size göstermek istedim. Bugünkü konumuz bisikletten ses gelir mi? Neden gelir? Nereden gelir? Gelmemesi için bir şeyler yapılabilir mi? Yapılırsa neler yapılır? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle sesin hiçbir şekilde hiçbir yerden gelmemesi lazım. Ben de ne duyuyorsanız aynısını duymanız gerekiyor. Fazlasını duyarsanız anlayın ki bir sorun var ve bu sorunun üstüne gidip çözmeniz gerekiyor. Sadece çevirdiğiniz pedalın, zincirin, pedalın derken çevirdiğiniz zincirin o tıkırtısını duyacaksınız. Oradan buradan ses gelmemesi lazım. Geliyorsa anlayın ki bir yerlerde bir esneklik var. Sıkılmamış bir vida var, somun var. Bunları sıkmanız gerekiyor. Zamanla burası e, erir, yumuşar, gevşer, sonra kopar, kırılır. Bir şeyler olur. Bunlara en kısa sürede önlem almanız gerekiyor. Önlem aldığınız takdirde bisikletinizin her aksamını uzun yıllarca kullanabilirsiniz. Abi pedaldan ses geliyor. Pedalı sıkmalısın. Belli yerleri sıkmalısın. Göbekten ses geliyor. Sıkmalısın. Baktın ki sıkılı, sök, söküp bakımını yapmalısın. Ee, gidondan ses geliyor. Yani boynuzdan, direksiyondan, koltuktan, seleden. Önce bir bakın ki gevşek mi diye. Sıkın. Önce bir sıkın. Zaten sıktığınızda anlayacaksınız ki gevşek veya değil. Gevşek ise sıkarak bu sorunu çözmeyi deneyin. En basit ve en doğru yol bu. Sıralamaya bakarsak. Sıktınız, baktınız olmuyor. Ona en yakın parça. Misal pedaldan ses geliyor. Pedal sıkılı. Veya sıktığınız ses yine geliyor. O zaman şüpheli neresi? Göbek olabilir. Göbeğe sıkabilirsiniz.
Ee, göbeğin bakımı, pedalın bakımı, seleden olabilir. Çünkü pedala bastığınızda selede de hareket ettiğiniz için, yani koltukta hareket ettiğiniz için seleden de geliyor olabilir. Selenin vidalarını sıkabilirsiniz. Sele kelepçesini sıkabilirsiniz. Uzun lafın kısası hiçbir yerden hiçbir şekilde ses gelmemesi gerekiyor. Ses geliyorsa anlayın ki bir yerlerde problem var. Bunu en kısa sürede çözün veya beceremiyorsanız, yapamıyorsanız bir bilene, ustaya ya da bisikletçiye gösterin. Bunu çözsün. İleride daha büyük sorun yaşamamak için. Bugün aslında erik toplamaya çıktım. Antrenman bahaneydi. Bakın, bakın görüyorsunuz. Çantayla çıktım. Bolca erik toplarım diye düşündüm. Her sene düzenli olarak, daha doğrusu her sene geleneksel olarak topladığımız erikleri yine toplamaya çıktım. Ha sonra düşündüm ki ya bu erikler doğumundan ölümüne kadar yanlarından arabalar geçiyor, tırlar geçiyor. Mazotuydu, benziniydi, bilmem nesiydi, bunlara vuruyor. Tabiri caizse benzinle mazotla ilaçlanmış oluyorlar. Ta hem de en baştan beri. Yani bunlar ne kadar sağlıklı olabilir ki diye düşündüm. Toplamamaya karar verdim. Yani yüzde yüz kanserojen diye düşünüyorum. Ağaç da erik de dünyaya geldiğinden beri mazotu, benzini yiyor, dumanı yiyor. Yani farz et ki birisi onu her saniye, her an ilaçlıyor. Bundan daha kötü olamaz herhalde. Öyle düşündüm ve toplamaktan vazgeçtim. Ama yine de o amaçla çıktığım için, canımız da biraz çektiği için üç beş tane bari alıp ağzımıza atalım da en azından yemedik demeyiz. Daha da toplayıp yemeyiz bundan sonra artık.